Videolarda karşınızdayım. Bu video sayılmaz. Evet. Önceki bölümü hatırlıyorsunuzdur. İkinci bölümün fragmanına geçerim. Kabul et. Evet, durun. Şimdi şuraları hızlıca geçelim. Fragmana geçeceğiz. Evet, fragman başladı. Elif, bu ne?
Ben nereden bileyim?
Olamaz, kaçmamız lazım.
Gel gel.
Ah, vurdu bana. Elif, dikkat et. Ne olur ölme.
Ölmem ben. Elif.
Ah, efendim.
Sen orada dur. Ben ona bir basayım.
Tamam. Ah.
Bana mı geliyor?
Ah, ah.
Ben de.
Ah, vuruyor bana.
Hayır, ölme.
Tamam, ben ölmem. Ah, canım bir oldu.
Hayır, hayır Elif gel. Hayır.
Ah, zıpladım. İyi misin Elif?
İyiyim.
Sen bana Elif dedin ha yine, onu fark ettim.
Ama bir şey olmaz.
Ah, canım gitti. Canım bir. Ah.
Ölme Elif. Ölme.
Ölmem, sen ölmezsin. Canın kaç?
2.
Dikkatli ol.
Ah. Bir canım.
Dikkat et, lava düşme.
Aa, can aldım ama.
Bir şey olmaz zaten, o senin için daha iyi. Şu an kaç canın var? Vur.
Vurdum. Ah, öldüm.
Olamaz. Olamaz. Ne yapacağım? Ah. Oh. Çok güçlüler. Gitmemiz lazım Elif. Çabuk uyan. Olamaz. Ah. Çabuk uyan Elif. Olamaz. Ölüyorum. Ah. Oh, geri doğdum. Elif.
Ben de.
Elif, çabuk gitmemiz lazım. Gitmemiz lazım. Çok güçlü. Ah.
O ne? Ay, ah, lava düştüm.
Olamaz, kabul et.
Kabul ediyorum.
Oh, en baştan başlamamız gerekiyor. Evet. En baştan en sona.
Çok güçsüzüz şu an Elif. İlk başta kaplumbağa golemini yok etmeliyiz. Çünkü daha güçlü değiliz.
Gökçe.
Efendim.
Biz hani şey gideceğiz ya.
Neye?
Şimdi şeydeyiz ya, kaplumbağa köyündeyiz.
Evet.
Bak şimdi. Onu bitir. En son şey yapak. Çöle gidek, Kar Vadisi ve hepsine gideceğiz hem de.
Evet. Ama bu ilk görev.
Tamam.
Ve başlıyoruz. İlk görev.
Evet, sonra şey gidek.